Cihan Yüksel. Abi Almanya'nın durumu ne olacak? Sanayileri gitgide küçülüyor. Çünkü Avrupa Birliği'ni taşıyorlar. Başta Fransa olmak üzere. Sonra 2008 kriziyle beraber Yunanistan, Portekiz eklendi bir de bunlara. Her yıl milyarlar çıkıyor. Üretim Amerika'ya koyuyor. Kalifiye işçileri emekli olacak. Her yıl Almanlar oranı %1 azalıyor. Ama Almanlar işte bunun çözümü olarak ne yaptılar? 1 milyon Suriyeli. Ne yaptılar? 1 milyon Silezyalı, Polonyalı, karışık tabii geldi. Ne yaptılar? 1 milyon Rus Almanı. Ne yaptılar? Doğu Almanya zaten birleşince bir entegrasyon oldu. Ondan önce misafir işçiler. Kimler? Türkler. Kimler? Sırplar. Kimler? Hırvatlar. Kimler? İtalyanlar. Kimler? Portekizliler. Kısmen İspanyollar geldiler. Sonra en son 1 milyon Suriyeli geldi. Şimdi de 1,5-2 milyona doğru da Ukraynalı'ya gidiyor. Yani Almanya yapması gerekeni yapıyor. Nüfusunu yeniliyor. Japonya'da mesela bu sıkıntı var. Dünyada göçler batıya doğru kaymaya devam mı edecek? Tabii. Çünkü sanayileşmiş bölgeler oralar. Oraların sanayi olduğu için hizmet sektörü de nüfus yaşlandığı için vasıfsız işçiye ihtiyaç var. Vasıfsız işçidir katma değer. Vasıfsız işçidir istihdam. Vasıfsız işçiye ihtiyaç olduğu müddetçe doğudan batıya kayacak. Vasıflı dediğimiz işte yazılım, tıp gibi şeylerde de Avrupa'ya kaymamış olsa da en azından Amerika Birleşik Devletleri'ne kayıyor. Amerika Birleşik Devletleri de dünyanın batısında. Dolayısıyla o aksine aslında devam etmiş oluyor. Mesela şimdi Artificial Intelligence çıktı. Artık üniversite mezunlarının değeri daha da düştü. Ama bunu alkışlıyorlar filan. Yani robotik teknolojisi gelişmediği müddetçe hammal, tesisatçı, elektrikçi, kaynakçı, hizmetçi, hasta bakıcı hep üstün olacak. Bundan sonra her geçen sene eğitimin değeri düşecek. Yüksek eğitimin, yüksek öğrenimin diyelim. Ve Türkiye buna hazır değil, dünya da hazır değil. Tam tersini zannediyorlar hele Türkiye'de. Hocam Avrupa